Kur'an-ı Kerim'in önemli özelliklerinden birisi insana içinde bulunduğu şartları, içinde bulunduğu dünyayı, geldiği makamı veya mekanı, gideceği makamı ve mekanı sık sık hatırlatmasıdır. Bu çerçevede <clears throat> Rum suresinin 4 ayetinden bahsetmek istiyorum ki bu 4 ayetinden 50. ayeti şöyle başlıyor. Fenzur ila âthâri rahmetillahi keyfe yuhil arda ba'de mevtiha. İnne zâlike lemuhyil mevte ve huve alâ kulli şeyin kadir. Şimdi bakın burada bir emir var. Başta hatta buradaki fenzur bakın, nazar edin. Bu ayeti buradaki emir tekil olmasına rağmen bazıları çoğul olarak da okumuşlar. O tekil olması, çoğul olması bizim için çok önemli değil. Ama önemli olanın bakma emrinin verilmesi ve araştırma emrinin verilmesi. Neye? İlâ âthâri rahmetillahi, Allah'ın rahmetinin eserlerine bakınız. Keyfe yuhilarda ba'de mevtihe, arzı yani yeryüzünü öldükten sonra nasıl diriltiyor? Evet. Öldükten sonra yeryüzünü nasıl diriltiyor? Allah'ın rahmetinin eserlerine bakınız. Şimdi burada üzerinde durulması gereken Allah'ın rahmetinin eserleri. Nedir bunlar? Efendim, metafizik bir alemde değil, fiziki alemde, yani bu dünyada, içinde bulunduğumuz mekanda meydana gelen bir takım oluşumlar. Bunların en önemlisi işte baharın gelmesi, kışın gitmesi, baharın gelmesi, baharın gitmesi, yazın gelmesi, yazın gitmesi, güzün gelmesi, sonbaharın, ila nihayet böyle bir döngü.
Bu döngüyü biz Müslümanlar olarak çok iyi takdim edemediğimizi ben düşünüyorum. İnsanların da bu döngüyü, yani dünya döngüsünü, içinde yaşadığımız çevrenin anlamını çok iyi okuduklarını ben çok tahmin etmiyorum. İşte burada Risale-i Nur gibi önemli bir hareketin dayandığı temellerden birisi de bu. Yani nedir o? Rahmetin eserlerini. Bu da nedir? Ölü bir toprak nasıl diriliyor? Buna bakmak. Dolayısıyla bu hayat döngüsüne benzeyen diğer bir mesele de, oraya da geleceğim. İnsanın efendim yaşadığı süreç içerisinde, ömrü içerisinde geçirdiği devreler. Yani nedir? Efendim çocukluk devresi, gençlik devresi, yaşlılık devresi ve sonra da ölüm. Peki bunlar anlamsız şeyler midir? Yani biz bunlar konusunda, yani ölüm konusunda toplumumuzun hissettiğim kadar önemli bir kesimi ölüm üzerinden bilinç inşa edemiyor. Sadece ölüm üzerinden değil, çocukluk üzerinden, gençlik üzerinden ve yaşlılık üzerinden de bilgi inşa edemiyoruz. Halbuki bizim dinamiklerimiz çok güçlü. Bu dinamiklerin başında geleni Kur'an-ı Kerim ve bu ayeti kerimeler. Bu ayeti kerimeler işte biraz önce ifade ettiğim gibi fenzur emirle başlıyor. Emirle başlıyor ayet. Allah'ın rahmetinin eserlerine bakınız, bakmaz mısınız? Ama biz buna rağmen metafizik bir gerekçeler üzerinden din üretiyoruz. Metafizik gerekçeler üzerinden din üretiyoruz. Bunu açmak istemiyorum. Ne demek istiyorum? Hangi konuda efendim? Yani şöyle diyebiliriz. Yaşadığımız dünyanın dışında din arıyoruz. Din veya tefekkür metafizik bir alemde değil. Eğer o metafizik aleme gidersek orada da dini bulabiliriz. Ama gidemiyoruz ki, biz bu dünyadayız. Bu dünyanın insanıyız. Hatta meşhur bir söz var.
El insanu ibnü zaman. İnsan zamanın çocuğudur. Yani yaşadığı dönemin çocuğudur. Yaşadığı dönemin insanıdır diye bir kelam-ı kibar var. Dolayısıyla bizim efendim din dediğimizde metafizik bir dünya şeyden, algılardan veyahut da olgulardan hareketle dünya inşa etme, din inşa etmemize gerek yok. Din bu dünyadadır ve bu dünyada inşa edilir. Ahiretin gerekçeleri burada. Cenab-ı Hak burada emir verirken bakınız Allah'ın rahmetine, öldükten sonra efendim arzı nasıl diriltiyor? Buradan hareketle şunu ifade edebiliriz. İnne zâlike lemuhyil mevte ve huve alâ kulli şeyin kadir. Bakın bugün insanların veya insanlığın en çok tereddüt ettiği meselelerden birisi ölüm sonrası hayat. Cenab-ı Hak gayet Kur'an'ın icazıyla çok güzel açıklıyor. İşte ölüleri de böyle diriltiyoruz. Bir bahar gibi. Ondan sonra tekrar ayeti kerimelere devam etmek zorundayım. Eğer biz diyor Cenab-ı Hak bir rüzgar göndersek, inkarcılar o rüzgarın etrafı sararttığını görürler ve bundan sonra da inkara başlarlar. Bakın burada başka bir olgu daha 52. ayette Rum suresinin Cenab-ı Hak buyuruyor. Sen, bu sen muhatabı Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Sen hay olan, diri olan biri olarak ölüye işittiremezsin. Ve sen sağıra da işittiremezsin çağrını. Döner gider. Yani sağır gözleriyle görmüyorsa, kulaklarıyla işitmiyorsa anlaması, senin davetini anlaması mümkün değildir. Ancak sağır sen onun yüzüne konuşurken işaret diliyle belki bir şeyler anlayabilir. Peki bundan neyi anlayacağız biz? Bundan anlayacağımız şey şu: Fiziki dünyanın kendine göre kuralları var. Ölü duymaz, sağır da duymaz. Eğer sağır gözüyle görmüyorsa o da muhatabından bir anlam çıkaramaz. Efendim sağır olsa da o duyar. Bakın duyma başka bir şey, anlama başka bir şey. Sağır olanın, ölü olanın duymayacağı gibi sağır olan da duymaz. Ancak görme olayı başka bir şey. Ve devam ediyor Peygamber Efendimiz'e hitaben Cenab-ı Hak, sen kör olanı dalaletinden hidayete ulaştırıcı değilsin. Bakın bu da çok ilginç bir şey. Yani bizim bazı algılarımız Kur'an-ı Kerim'e ters geliyor. وَمَا أَنْتَ بِهَادِ الْاُمْيَ an dalaletihim. Yani dalalette olan birini senin hidayete erdirmen mümkün değil. Eğer in tusmi' illa men yu'minu bi ayatina. Duyacak olan kimseler bizim ayetlerimize iman edenlerdir. Onlar duyar. Burada ilginç bir şey anlıyorum bu ayetten. Allah'ın ayetlerini dinlemeleri. Allah'ın iki ayeti var. Bunlardan birisi Kur'an-ı Kerim, Kur'an ayetleri. Diğeri de kainat ayetleri. Kainat ayetlerini duymak, anlamak başka bir şey. Kur'an ayetlerini anlamak, duymak başka bir şey. Ancak mümin olanlar, kalbi açık olanlar, imana inanmaya yatkın olanlar, efendim ki onlar Müslümanlardır, bizim ayetlerimize iman eder buyuruyor Cenab-ı Hak. Buradan şunu demek istiyorum. Bizim yapmamız gereken önemli bir nokta şu, insanları inanmaya hazır hale getirmek. Dolayısıyla yaşadıkları çevre içerisinde bulunan Allah'ın eserlerini, rahmetlerini insanların gözlerine vererek, akıllarına vererek, onların kalplerinin, gözlerinin, kulaklarının açılmasına çalışmak. Zannediyorum asıl ben ihtiyarlık meselesine gelecektim. Burada özet olarak söyleyeyim. Bundan sonraki zamanım içerisinde de söyleyeceğim. Yaşlanma da gençlik gibi hayatın bir süreci ve bir bölümüdür. Çevredeki rahmetin eserleri gibi. Çünkü bir fiziki bir dünyada yaşıyoruz. Onun kuralları, kanunları var. İhtiyarlık da bunlardan biridir. İnşallah devamını diğer ayet-i kerimeleri konuşmamızın devamında anlatmaya çalışacağız.
Evet Hüseyin Hocam tekrar merhaba. Buyurun hocam, kaldığınız yerden devam edin lütfen.
Merhaba, hayırlı akşamlar. Şimdi ben tabii bu arada hem arkadaşlarımızı dinledim hem de tekrar konu edindiğim ayetlerin üzerinde durmaya çalıştım.
Sağ olun.
Şimdi son takdim ettiğim ayeti kerimede sen Cenab-ı Hak Peygamber Aleyhisselam'a şöyle buyuruyordu. وَمَا أَنْتَ بِهَادِ الْعُمْيِ عَنْ ضَلَالَتِهِمْ. Sen dalalette olanlara hidayet veremezsin. Şimdi buradaki dikkat edilmesi gereken nokta şu: dalalet insanda körlük meydana getirir. Yani sapkınlık körlüğü de doğurur. Dolayısıyla gözü gören insanlar dalalette olmazlar. İşte onun için insanların gözünü açmamız gerekiyor. Diğer taraftan da sen buyuruyor Cenab-ı Hak, ancak ayetlerimize iman edenlere duyurabilirsin ki onlar Müslümanlardır. Yani tekrar edeceğim aynı konuyu. Demek ki Allah'ın ayetlerini insanlara takdim etmek veya Allah'ın ayetlerini bilen insanlar ancak peygamberin sesini, peygamberin mirasını dinleyebilirlermiş. Bunlar kimdir? Önce ifade ettiğimiz gibi Allah'ın iki ayeti var. Birisi Kur'an ayetleri, diğerisi de kainat ayetleri. Bazı insanlar Kur'an ayetlerini anlamasalar bile kainat ayetlerini anlayabilirler. Kainattaki düzenin bir egemenlik eseri olduğunu, bir sonsuz bir kudretin eseri olduğunu bilebilirler. Dolayısıyla bunların bu bilgisi onların imanlarına, inançlarına vesile olabilir. Ondan sonra yine Kur'an-ı Kerim bize hidayeti yaşadığımız süreçten haber vermekle bize hidayeti gösteriyor. Buyuruyor ki, o Allah ki sizi Min ba'di dafin, zayıflıktan sonra kuvvetli olarak yarattı. Ve yine aynı şekilde ceale min ba'di dafin kuvveten, yani insan kendi yaratılış sürecini düşündüğü zaman önce basit bir sıvı iken sonradan insan oluyor. Daha sonra o insan çocukken güçlü, kuvvetli bir delikanlı, bir genç oluyor. İster erkek ister kadın olsun. Ama daha sonra bu güzellikte efendim yakışıklı genç dönüyor, ihtiyar oluyor. Şimdi bütün bunlardan ayet-i kerimenin önemi bu. Bizim bu geldiğimiz süreçteki yaşadığımız dönemlerden ders çıkarmamız gerekiyor. Bunlar ne anlama geliyorlar? Bizim için ne oluyor? Neden biz buradayken şimdi gençliğinden memnun olmayan kaç kişi vardır? Demek ki bunların hepsi bir canlının, özellikle bir insanın bilgi üretmesi gereken devrelerdir. Ayet-i kerime sonradan şöyle buyuruyor Cenab-ı Hak. Ceale min ba'di kuvvetin dafen ve şeybeten yahluku ma yeşâ ve huvel alimul kadir. Allah dilediğini efendim yapmasında, dilediğini yaratmasında kadirdir. O istediğini yapar. Demek ki bizim efendim basit bir sıvıdan mükemmel bir insan olmamız, tefekkür üretmemiz, mümin olmamız, dan sonra yaşlanmamız, tekrar zafiyete düşmemiz Allah'ın kanunlarından bir kanundur. Bu kanunları anlamaya, ona göre hazırlık yapmaya çalışmalıyız. İşte o zaman Kur'an'ın hidayeti bizim kalbimize, gönlümüze ve beynimize efendim yakışmış olur.